Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Döner Efsanesi oynuyoruz. Bu videoyu çekmeden önce baya bir gelişme yaptım. Öncelikle oyuna başlamadan önce size dükkanımı göstermek isterim. Arkadaşlar, öncelikle bu kanalı yeni açtım ve 5 abone ile başladık. Ve bildiğiniz üzere bana abone olanları ben de onlara abone oluyorum. Şu anda geliştirebileceğimiz bir şey yok. Evet arkadaşlar, devam edelim. Yapabileceğimiz başka bir şey yok. Evet. Tamamıyla kaç gün olmuşuz? 2 dakika arkadaşlar. Nerede lan? Gün 43 olmuşuz ve gün 44'te başlayalım. Arkadaşlar, bu oyun öncesinden oynadığınız başka oyunlar varsa lütfen yorumlara yazın. Ben onları da oynayacağım. Tamam.
Emrinizdeyim.
Arkadaşlar, üzgünüm, başlangıçta adımı ve soyadımı söyleyeyim. Benim adım Kenan Bölüş. Tam 13 yaşındayım. 7'ye gidiyorum. Ve tamamıyla 2011'de doğdum. Ya söyleyeceğim başka bir şey yok. Evet, dönerlerimizi verelim. Neyi beğenmedim? Abi paramı lan lan. Şerefsiz, namussuz, şeref yok ama. Özür dilerim arkadaşlar. Tamam abla, kızma lan. Bak ben de kızarım.
Hemen geliyorum. Ne istersen.
Sorun değil.
Bak dilenci abi. Döneri vereceğim. Ama paramı vereceğim. Bilo. Tamam. Tamam. Bak böyle bir keserim. Kafanı şu etin arasına koyarım. Böyle dönerin arasına koyarım. Bak bak. Dönerin arasına koyup sana yediririm. Anladın mı ah kanka? Ben tam bir malım arkadaşlar. Öyle hatırlamadan. Şu bak dilenci zaten paramı vermedi. Sen de bir üstlenme kanka.
Anlaştık. Emrinizdeyim. Hemen geliyorum. Zevkle.
Oo, Allah, zengin olduk abi. Arkadaşlar, bugün zengin olduk. Sonunda zengin olduk.
Sorun değil.
Lan masanın üzerinde para yok. Arkadaşlar, önce lütfen ama lütfen biraz abone ve like istiyorum. Zaten like ve abone vermezseniz de canınız sağ olsun, ne yapalım. Evet arkadaşlar, bugünün de sonuna geldik. Tamamıyla diğer bölümde 44, 45. güne başlayacağız.
El día ha terminado.
Bugün de ne alabileceğimizi bakalım.
Tabii.
Arkadaşlar,
Kaç parça basbusa istersiniz?
Arkadaşlar, müşteriler çok kızdığı için bunları almam gerekiyor. Bu ne diye sorabilirseniz burada yazıyor. Ay ya, yazmıyor. Arkadaşlar, bunları kızan insan, müşterilere verince sakinleşiyormuş. O yüzden aldım. Evet arkadaşlar, bugünün de sonuna geldik. Lütfen biraz like ve abone istiyorum. Oynadığınız oyunlar varsa yorumlara yazın. Onları da oynayacağım. Evet ve görüşürüz arkadaşlar. 45. günde görüşürüz.